Merhaba sevgili balık burçları, yükselen ve ay burcu balık olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Yakın gelecekte sizleri neler bekliyor olabilir? Onlara bakalım. Öncelikle bir desteğinin altından başlayalım. Bu arada enerjimize dileyen herkes dahildir. Şöyle Kılıç Prensi. Şimdi tabii ki eğitim hayatı devam eden arkadaşlarımız için tabii ki bununla ilgili bir konu olabilmekle birlikte daha çok merak duyduğumuz şeyler, araştırmaya ihtiyaç duyduğumuz, her an bir tetikte, bilgiye açlık hissettiğimiz bir enerjiyle ilgili bir süreç gibi. Sanki sen çok güzel haberler alacaksın önümüzdeki günlerde sevgili balık burçları. Seni çok mutlu edecek haberler gelecek gibi gözüküyor. Bir kutlama enerjisi söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Ama tabii ki buna bir kart daha seçelim. Yıkılan kule, şok edici ani haberler ve sevinçler gelecek sanki sana arkadaşlar. Hiç beklemediğin anda, beklemediğin bir zamanda, yerde, belki de şartlar altında şok edici, mutluluk veren ama bakın kutlama var, haberler gelebilir gibi gözüküyor, müjdeler gelebilir gibi gözüküyor sevgili balık burçları. Bunun haberini alacak, bir müjdenin haberini alacaksın sanki. Bir düzen değişiyor ve seni mutlu edecek başka bir düzen geliyor sanki. Böyle bir süreç. Evet, şimdi şu kehanet destemizden öncelikle 5 tane kart alalım ve bunu tarotla bir kombin halinde yorumlayalım. Balık burcu için. Bu arada kanala gösterdiğiniz ilgiye de çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanal inanılmaz bir hızlı bir şekilde büyüyor. Büyücünün kılıcı diyor. Bir bakalım bakalım. Valla o büyücünün kılıcı nasıl bir kılıçsa çok çok güzel gelişmeler geliyor arkadaşlar. 3 sayısı çok önemli. Hatta kartları seçmeden destenin altıyla bağlantılı olma ihtimali çok yüksek demiştim. Çünkü bakın sihre güvenmek kartı var ve destenin altındaki kartları yorumlarken hatırlarsanız hiç beklemediğim bir anda demiştim. Dolayısıyla seni bağlantılı olsun ya da olmasın önümüzdeki günlerde çok sihirli gelişmeler, mutluluğun kapısını açan bir kutlamaya vesile olacak çok sihirli gelişmeler olacak gibi gözüküyor sevgili balık burçları. 3 sayısı önemli. Değnek sekizlisi. Hem de aynı yine kule kartında da dediğim gibi o kadar hızlı gelişecek ki olaylar, sen bile şaşıracaksın sanki.
Böyle müjdeler geliyor sana arkadaşlar. Kiminiz için annenizle yaşadığınız bir durum olabilir. Kiminizin kendi çocuğu varsa çocuğunuzla ilgili yaşadığınız bir durum olabilir. Ama genel itibariyle hayatta bakın büyüme, gelişme, ilerleme, verimlilik, kazanç, bu konuları ilgilendiren enerjilerle ilgili çok çok hızlı gelişmeler olacak, sihirli gelişmeler olacak ve seni bir kutlama bekliyor olacak sevgili arkadaşlar. Hemen buna niye durmuyor? Buna bir kart daha seçmek istiyorum ben. Şu değnek sekizlisini alacağım. Balık burcu için. Kılıç dörtlüsü. Bak bu enerji uyuyor, tamam mı? Uyuduğu için zaten sen hiç beklemiyorsun bunu ama bu enerji sana gelecek. Uyku sürecinden böyle pat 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 ok yağmuru gibi bir değnek sekizlisi enerjisine dönecek. Sihirli bir enerjiyle birlikte. Ve dediğim gibi sonunda mutluluk var, büyüme var, gelişme var sevgili balık burçları. Güzel başladık. İkinci sırada geçiş diyor. Senin hayatın yeni bir başlangıca doğru gidiyor sevgili balıklar. Bir durumdan başka bir başlangıca doğru bir geçiş enerjisi var. Yeni bir fırsat özellikle karşına çıkacak gibi gözüküyor. Oh, bir de sihirbaz var. Bakar mısınız? İki tane asımız var, iki tane tılsımız var. Bunun iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili olma olasılığı yüksek. Ama burada daha genel itibariyle şöyle söyleyebiliriz. Hayatımızda kurmak istediğimiz ya da hayatımızda bir düzen kurabilmekle ilgili genel itibariyle yeni bir başlangıcın var senin. Karşına yeni fırsatlar çıkıyor. Bu yeni fırsatlarla birlikte, bu somut fırsatlarla birlikte bir durumdan daha iyi bir duruma doğru farklı, bakın başka bir boyut kapısı açılıyor, görüyor musunuz arkadaşlar? Farklı bir şeye doğru hayatında ilerliyorsun. Ve bakın ikidir, sihrine güven ve büyücü kartı geldi. Hemen buna bir kart seçelim. Büyük Arkana Aziz. Bak bir kere zaten bir ilişkin varsa ilişkin üst aşamalara çıkabilir. Öncelikle onu söyleyeyim. Buradan istediğini elde etme, istediğin başlangıcı yapabilme, örnek veriyorum. Flörtten işte ne bileyim evliliğe karar vermeye kadar. Sadece bir örnek arkadaşlar. Geçebilmekle birlikte buradaki asıl önemli olan dedim ya hani hayatına düzen kurmak.
Eğitim hayatına ilgili de olabilir bu arada. Eğitim hayatına ilgili çok güzel fırsatlar, çok güzel başlangıçlar olabilir. Önemli olan senin hayatındaki bir olgu daha olgun ve daha iyi bir yere doğru geçiş yapıyor sanki. Böyle bir başlangıç var hayatında arkadaşlar. Şöyle düşün. Bir yere stajyer olarak girdin. Diyorlar ki gel bizle çalış. Tamam, sözleşmeli olarak bizle çalış. Hani bunun gibi bir şey sanki. Böyle bir enerji. Ya da dediğim gibi ilişkin var, ciddi boyuta ulaşması. Çok çok önemli, çok çok uyumlandığın, hayatla uyumlandığın ve tekrar gittiğin yerde de tabii ki uyumlanman gerek. Gittiğin yerde de çok güzel bir uyumlanma bulduğun, hayatına da uyum ve dengenin geldiği böylece bu geçişle birlikte bir süreç olacak gibi gözüküyor sevgili balık burçları. Üçüncü sıraya bakalım. Neymiş bu ırmağın ruhu? Balık burcu için. Şimdi burada şey var arkadaşlar. Bir şey var, biri ya da bir şey ve bu şey zamanında seni hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Ya da geçmişin olmayabilir bu kişiyle ama gelecekte seni birazcık sıkıntıya belki de sokma ihtimali olabilecek insanı böyle çok ateşleyen, çok fitilleyen yeni bir macera. Tamam mı? Dediğim gibi örnek vereyim, yine partnerden gidelim. Zamanda canını acıtmış ama bir türlü kopamadığın bir ateş hissettiğin bir partner olabilir. Duyguların devam etti ya da bu tamamen yepyeni bir macera olabilir ama gidersen acaba hata yapar mıyım? Acaba canım acır mı diye şöyle bir düşünmeden kendini alamadığın bir şey sanki sevgili balık burçları. Fakat sen bu maceraya katılıyorsun sanki önümüzdeki günlerde. Bu maceraya, bu yola koyuluyorsun sevgili arkadaşlar ve peşinden gidiyorsun. O ateşin peşinden gidiyorsun. Akıntıyla birlikte yüzüyorsun. Böyle bir şey. Şu değnek kralına bir kart alacağım. Kupa şövalyesi. Çünkü ruhun kendisine çağırıyor seni. Ve sen de buna karşılık veriyorsun. Ruhunun sesine, kalbinin sesine kulak vereceğin ve bu maceranın peşinden gideceğin sanki bir süreç olacak gibi gözüküyor sevgili arkadaşlar ya. Hani şey vardır ya, atın ölümü arpadan olsun. Hani böyle bir şeyin peşinden gideceksin sanki bir konuyla ilgili. Ya dediğim gibi canını acıtmış bir şeyi tekrar deneyeceksin ya da sıfırdan bir şey bul, bunu deneyimleyeceksin. Buraya enerji vereceksin sen. Böyle bir şey.
Sondan bir önceki kartımızda duvar diyor. Balık burcu için. Duvarlar yıkılıyor sevgili balıklar. Önünde bir konuyla ilgili engeller kalkıyor, duvarlar yıkılıyor gibi. Hem de nasıl? Çünkü neden biliyor musun? Sende bir savaş arabası var. Çok kararlısın, çok istikrarlısın. Önünde hiçbir duvar duramaz. Bir şeye kilitlenmişsin, bir hedefe kilitlenmişsin ve o hedeflediğin şeyi önümüzdeki günlerde elde ediyorsun sevgili balıklar. Kupa dörtlüsü. Hatta bu şey olabilir. Bu sana çıkmaz, geçit vermeyen herhangi bir enerji de olabilir. Yani bir türlü aşamıyorum şu engelleri, bir türlü. Çünkü bakın o enerji kollarını kapatmış oturuyor. Unutmayın, tarot benzetmeler ve metaforlar üzerinden ilerler. Bu illa bir insan olmak zorunda değildir. Bu bir enerjinin kendisi de olabilir. Sonuçta sürekli önüne engel çıkan, kısmetsiz olduğun bir durumla ilgili de olabilir. Birebir de bir kişinin düşünce kalıplarını, duvarlarını yıkmakla ilgili de olabilir arkadaşlar. Bir şey onu ikna etmekle ilgili de olabilir. Her halükarda bu duvarlar yıkılıyor ve sen amacına ulaşıyorsun. Çok büyük bir değişim ve dönüşüm geliyor sanki. Hemen şu kupa dörtlüsüne bir kart seçeceğim. Tılsım üçlüsü. Bakar mısınız? Ya işte bu bir işse sen o işi elde ediyorsun. Bu bir amaçsa sen o amaca ulaşıyorsun. Bu birilerini ikna etmekse, hani şey vardır ya, ön yargıları yıkmak atomu parçalamaktan zordur. Hani sen onu elde ediyorsun. Proje mi? Projeni beğendiriyorsun. Bu sefer beğendiriyorsun. Sanki böyle bir enerji arkadaşlar. Bütün engeller kalkıyor, bütün duvarlar yıkılıyor gibi gözüküyor sevgili balık burçları. Çünkü zaten savaş arabasının elinden de zaten kim kurtulabilmiş? Böyle bir süreç var. 3 sayısı önemli bu arada. 13 ve 3'ümüz var. Son sıraya bakalım. Kayık diyor. Aslında bize akıntıyla gitmeyi anlatır arkadaşlar. Kılıç Prensi, Kupa Beşlisi. Bu şey arkadaşlar. İki tane prensimiz var. Hayatta yaşadığımız ve kaybettiğimiz durumları artık kabullenebilmek.
Buradan derslerimizi çıkarmak, tamam mı? Kabullenmekten kastım şunu düşünmeyin. Bu yenilgiyi kabullenmek değil. Bu artık melankolide kalmanın daha fazla anlamı yok. Ya da bu duruma bir kayıp enerjisine ayak uyduramamanın artık bir manası yok. Ne bileyim, hatta kiminiz kendinizi suçluyor olabilirsiniz bir konuyla ilgili. Benim hatamdı vesaire diyebilirsiniz. Ama sanki önümüzdeki günlerde şöyle bir enerjiniz olacak. Daha çok çömezsiniz. Bakın iki tane prensiniz var. Daha yeni yolun başındasınız ama bunu sanki yavaş yavaş da öğreniyorsunuz. Böyle bir enerji arkadaşlar. Örnek veriyorum. Kendinizi affetmek. Başınıza gelen bir şeyi kabul etmek. Geçmişte kaybettiğiniz bir şeye artık hani takılı kalmamak. Tekrar diyorum bakın, yenilgiyi kabullenmek değil bu. Durumu ve şartları kabullenmek. Örnek veriyorum, kendinizi suçlamaktan vazgeçmek. Ve size çok şeyler öğretmiş bu. Buradaki öğrenimi almayı kabul etmek. Hemen buna bir kupa beşlisine bir kart seçeceğim. Balık burçları için. Ay, değnek üçlüsü ve geleceğe arkadaşlar daha inançlı bakmak. Bakın şimdi. Adamın önünde bir dere akıyor ve önünde de dökülen kupalar var. Yine bir su enerjisi var. Ve normalde değnek üçlüsü su enerjisi olmadığı halde adam bir tepeden denize, hatta belki de bir okyanusa doğru bakar arkadaşlar. Denize doğru bakar. Sanki siz evet bu durumu yaşadım ya da kayıpları da yaşadım ama olan oldu. Şimdi beni bakalım hayatta ne tecrübeler bekliyor. Tamam mı? Daha geniş bir ufuktan bakabileceğiniz, akıntıya kendinizi bırakabileceğiniz ve bunun sizi öğrendiklerinizle birlikte açıkçası daha pozitif bir enerjiye doğru sürükleyeceği bir sürecin ilk adımları olabilir. Bakın hemen bunu çok başarabileceksiniz demiyorum. Çünkü iki tane prens kartımız var ama böyle bir sanki şeye gidiyorsunuz. Böyle bir enerjiye doğru yavaş yavaş ilerliyorsunuz arkadaşlar. Değnek üçlüsüne bir kart daha alacağım ve kapatacağım. Değnek beşlisi. Hayat bakın arkadaşlar nasıl bir şey biliyor musunuz? Kavgalarınızı ve altında da kupa beşlisi vardı. Altının altında biliyorsunuz. İki tane beş. Beş sayısı önemli. Sanki şey gibi düşün. Herkesle kavga etmek zorunda değilim. Herkesi ikna etmek zorunda değilim. Geçmişte bir hata mı yaptım? Sürekli kendimi suçlamak zorunda değilim.
Geleceğe bakmalıyım, ufka bakmalıyım dediğiniz bir şey sanki arkadaşlar bu. Bundan kurtulmanız kolay olacak mı çok? Hayır. Bakın yine dedim ya zaten çömezsiniz daha. Daha bir çömezlik aşamanız olacak. Ama sanki bu bilince doğru yavaş yavaş kaydığınızı hissedeceğiniz bir süreç olacak gibi. Hayatı geldiği gibi deneyimleyeceksiniz. Vicdan azabı, çelişkiler ya da sürekli bir şeyleri değiştirmeye çalışma, sürekli bir şeylere müdahale etmeye çalışma duygusundan buraları biraz sanki törpüleyebileceğiniz bir dönem olacak gibi sevgili balıklar. Ki bence böyle de olması gerekiyor. Azim başka bir şeydir. Geçmiş bitmiş bir şeye ağlamak başka bir şeydir arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.